Yerleri söylüyorum, bilinmeyen yerleri söylemiyorum.
Evet. Ya şöyle lafını kesin.
Çünkü yok estağfurullah.
Kara ulaşımı olan yerleri ben de söylüyorum.
Evet.
Zaten oraları insanımız batırıyor yani bir şekilde. E, Ama kara ulaşımı olmayan yerleri e, çok fazla bahsetmiyorum ben de.
Aynen, ben de bahsetmiyorum.
Bakir kalsın, temiz kalsın diye.
Keşke yani keşke insanlarımız gittiği yerleri temiz bıraksa.
Evet, evet, evet.
Yani gittikleri atıklarını, çöplerini yanında götürseler. Biz bak mesela poşetlerimizi alıyoruz. E, etrafı hatta bizim bize ait olmayan çöpleri bile topluyoruz.
Olmayanları da topluyoruz.
Onları da topluyoruz ki hani geldiğimiz zaman temiz bulalım diye yani.
Evet. Ama Muratçım zaten e, bu konuda bir yapılanmaya gitmesi lazım. Kültür yapılanmasına gitmemiz lazım. Şimdi bak bu koya bir sürü kampçı geliyor, karavancı geliyor.
Evet.
Ya kamp yapıyorsun değil mi? Çadır kuruyorsun. Bu doğanın nimetlerinden faydalanıyorsun.
Aynen öyle abi.
En çok sen özen göstermen lazım. Oradaki çöpü de toplaması gerekirken adam arabasıyla geldiği halde o çöpünü orada bırakıyor, öyle gidiyor.
Aynen aynen aynen. Bunu yani bilinçli insanlar yapmıyor abi de işte yani nedense bazıları.
Yani biz bunu çok çöplerini topladık insanların.